Sağdan soldan, üstten alttan, önden arkaya donat, filyası karşısı. Kızım bir kapıyı çalsaydın, o nasıl bir giriş?
Hocam bir maruzatım var. Senin yardımına ihtiyacım var hocam.
Geç geç kızım, geç geç. Bunlar bensiz hiçbir şey yapamıyor, geç. Ne derdin ne senin, söyle.
Benim kızlarımla derdim hocam. Çok dertliyim kızlarımla.
Söyle. Söyle kızım. Herkese çare buluyoruz, sana da bulalım. Söyle.
İki tane kızım var. İki tane kızım da evde durmuyorlar.
Tamam ağlama ağlama yavrum ağlama. Sana arka odada tedavi yaparız.
Eve girmiyorlar. Başım dertte kızlarım.
Sana özel arka odada bir tedavi. Kızlarından ayrı sana özel bir tedavi yapacağım. Sen bekle.
Tamam hocam, ellerinden öperim.
Eşine söylemeden gel.
Tamam hocam.
Şimdi kızların için bakacağım bu kutuda ne varmış. Çaydanlık büyüsü denir. Her kıza yapılır genelde.
Tamam hocam.
Genç kızlara yapılır.
Seni dinliyorum hocam.
Kızlarının burada biri büyü yapmış. İki kızın adı.
Kim yapmış hocam? Söyle bana onu. Oklavayla döveyim onu.
İsminin içinde A harfi var. Herkes de tutuyor.
Sadece benim ismim de var. Aa hocam.
Sen yapmış olamazsın.
Ben yapmış olamam hocam.
<laughs> Bir vesikalık fotoğrafını ver bakayım, yoksa telefonundan aç göster.
O işleri. Hocam telefonum vesikalık fotoğrafı. Telefonu evde unuttum. Vesikalık fotoğrafı da yok.
Ekonomi kötü diyorlardı da inanmıyordum.
İsmini soy ismini söylesem olmaz mı hocam?
Söyle kızım, her şeyi buluruz biz bu suyun içinde maazallah.
Kübra Nur. Yazdım mı hocam?
Yazıyor kızım, burada yazıyor zaten, ben sadece.
Soy ismini söylüyorum.
Söyle kızım.
Soy ismi neydi unuttum hocam.
Salak mısın kızım?
Hocam aklıma gelecek bir dakika. Ağaoğlu olabilir.
Ağaoğlu.
Ne görüyorsun hocam?
Kübra Nur.
Hocam ne görüyorsun?
Terlemişim kızım. <laughs> Zor bizim işler de zor, öyle görüktüğüne bakma.
Hocam ilk defa çaydanlıkta büyü yapıldığını görüyorum.
Kızım bizim büyücüler çok kötü. Sınırları aşmışlar artık.
Hocam iyi misiniz?
<laughs> Abdest alıyorum kızım.
Kolonya alıp geleyim mi hocam?
Tövbe estağfurullah, tövbe.
Hocam ne görüyorsunuz?
Şimdi bana bir şurada kağıt kalem vardı, onu getir kızım. Şimdi sana çeşitli malzemeler yazacağım.
Hemen getireyim hocam.
Onları gidip temin edeceksin kızım.
Tamam.
Büyü yapılmış. Sen buna emin ol.
Kim yapmış hocam? Kim yapar benim çocuklarıma kim büyü yapar hocam?
Adında A var. A harfi var kızım.
Ah, düşünüyorum anne. Ali başka kimse gelmiyor aklıma hocam.
Şimdi kinoa çayı.
Kino çayı mı? Nerede yetişiyor hocam kino çayı?
Aktarlarda temin edebilirsin kızım.
Aktarlardan kino çayı.
1 kilo domates.
Bir kilo.
Burada da var zaten. Bunları biz büyü çıkarma ayinlerimizde kullanıyoruz kızım. Dokunma. Dokun. Büyü sana da geçer kızım. Dokunma.
Bu domatesler büyülü mü hocam?
Büyülü kızım. Dokunmayalım. Bu odadaki hiçbir şeye dokunma.
Hocam peki bu domates markettekinden pahalı mı ucuz mu?
Markettekiyle bunun alakası yok. Büyü yapılmış buna kızım. Kızım ah bilmiyorsunuz.
Domatese mi büyü yapmışlar siz?
Hiçbir şey bir konuşma kızım. IQ seviyemi düşürüyorsun kızım.
Peki, peki hocam. Peki hocam sizi dinliyorum saygıyla.
Bir tane de Harry Potter kitabı yazdım. Bunu da al, bizim çoluk çocuklar okuyor. Eğleniyorlar kızım, alırsın.
Harry Potter kitabı mı hocam?
Evet kızım. Birinci seriyi full alsan güzel olur.
Onlar ne kadar tutar hocam?
Al sen kızım, hiç önemli değil. Buraya fiyat sormak için gelmedin sen kızım. Ben senin kızlarını büyüden kurtaracağım.
Peki ben bu dertten kurtulacak mıyım hocam?
Evet kızım, evet.
Kızlarım evde duracak mı hocam?
Al kızım, bunları temin et.
Hocam tamam, ben buradan alacağım bir tane domates.
Hayır kızım, bunlar büyülü. Senin kızların daha da büyülü olur. Bir daha hiç eve girmezler. Ömrü billah göremezsin kızlarını.
Hocam peki ben bunları yaptım mıydı? Çocuklarım kurtulacak mı?
İnanıyorum.
Evde duracak mı?
Özellikle şu domestosu temin ederim. Diğerleri pek hep.
Hocam öbürlerini anladım. Domatesler ne yapacağız?
Kızım bizim burada da bir yerleri temizlememiz gerekiyor. Döküyorlar, hastalar geliyor, cingar çıkarıyorlar. Temizlik şart kızım. Temizlik imandan gelir.
Hocam peki buraları ben mi temizleyeceğim, siz mi temizleyeceksiniz?
Kızım git bunları temin et gel.
Hocam nereden alacağım bunları?
Kızım aktarlarda satılıyor, rahat bırak beni kızım.
Peki domates de satılıyor mu aktarlarda?
Kızım git nereden bulursan bul git kızım. Bak büyüler bir daha asla eve dönmezler.
Bak gidiyorum.
Git kızım bul bunları. Git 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 git.
Gideyim. Gideyim. Kapıyı çekeyim mi hocam?
Çek. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kızım, kızım bir gün
Hocam ben geldim. Hocam istediklerinizi dedim, aldım ya.
kartlar göndereceksin kızım sen bir gün benim.
Hocam dediklerinizin hepsini aldım.
Kızım, kızım öldürüyorsun sen beni kızım.
Hocam gene ne yapıyorsun?
Al benim kızım.
Affedersiniz hocam. Kapıda kimse yoktu, ben de daldım içeri.
Ya kızım ben size demiyor muyum şunları kontrol edin diye. Pı, senin maaşına zam işine son.
Hocam dediklerinizi aldım.
Kovdum, onu da kovdum. Tüm cinleri de kovacağım sonunda.
Hocam. Tamam hocam. Peki hocam. İyi ki varsınız hocam.
Getirdin mi kızım? Get.
Maşallah hocam. Maşallah.
Maşallah bana maşallah.
Hocam şimdi domates dediniz. Param yetmediği için bir tane domates getirdim size. Sizinkine çok benziyor. Özellikle aradım buldum getirdim hocam.
Bir dakika, şu halı toparlanmış, ben şunu bir düzelteyim kızım kızım. Domates, bir tane mi domates? Ben sana oraya bir kilo domates yazmışım kızım. Burada ne yazıyor kızım?
Hocam domates yerine de limon getirdim. Çünkü limonla da temizlik güzel yapılıyor.
Ay benim. Ay ben bir bayılıyorum, bana bir şeyler oluyor bana.
Hocam ne oluyor? Hocam su dökeyim size. Ay ay ay. Hocam.
Şeytanlı su. <laughs> Şeytanlandık.
Kendinize geldiniz mi hocam?
Sen beni kendime getirmesen beni git.
Hocam bu hortlak mıydı? Harry Potter kitabı mıydı? Bir şey demiştiniz ya.
Evet kızım, çocuklar okuyordu bizim çocuklar.
Ben bu kitap daha güzeldi hocam. Üstünde resimler falan var. O yüzden bu kitabı götürdüm evden.
Of kızım, hiçbir dediğimizi yapmıyorsun sen. Cimri çıkmayacak, büyülü kalacaksınız hepiniz. Ben de sana büyü yapacağım sonunda.
Hocam yapma. Hocam elini ayağını öpeyim yapayım. Hocam.
Tamam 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 tamam.
Hocam.
Kapıdaki kız. Hiçbir şeye de bakmıyor. Şimdi ben sana bir büyülü su yapacağım. Onu içir, kızlarında bir şey kalmaz. Foşur.
Gel. Büyülenen <laughs> büyülenen senin kızların olduğu için.
Sür hocam. Oh. Oh. Evet hocam sür. Bir ferahlama geldi hocam içime.
Oh.
Hocam domatesi yüzdürüyormuş.
Ay.
Oh. İyi, iyi geldi hocam, çok iyi geldi çok.
Tüm şeytanlardan arındınız kızım.
Arındık mı? Tamam mı hocam, şimdi gideyim mi hocam eve?
Bitti. Kızların bak bakayım telefonuna, anne biz eve geliyoruz konum at demişler mi? Evin yolunu unutmuşlar mı çünkü onlar eve geldi.
Hocam dur, telefonum nerede benim?
Al kızım, telefonun burada.
Hah. Hocam kızlarımın ikisi de eve geliyormuş, ben gidiyorum. Ha, telefonumu unuttum, dur.
Telefonunu da al kızım.
Telefonumu da alayım gideyim.
Bir daha da gelme, gözüm görmesin.
Çocuklarım eve geliyormuş.
Delirdi. Siz siz olun. Bu hacı hoca büyü müyü bunlara inanmayın arkadaşlar. <laughs>